Savaşlar yaşanabilir. Lan. Başak.
Hı.
Arkada bir şey mi var?
Parlak bir şey.
Başak.
Ne?
Oraya bir git bak, sonra geri yere bak. Git oraya hemen.
Bunları diyorsun değil mi? Aa, yine gözü beyaz olan ne?
Başak dur. Aşkım.
Ne?
Aşkım dur. Dur. Sakin ol.
Duruyorum zaten.
Şimdi, burası çok tehlikeli bir yer. Beni, bana gözlerimin içine bak. Bak burası çok iyi bir yer. Burada savaşacağız.
Hı.
Savaşmazsak ölürüz.
Tamam.
Şimdi arkandaki merdivene doğru bir dön yavaşça. Hey. Dur, savaşacağım ben onunla. Tamam gidiyor. Sıkıntı yok.
Savaşmadı.
Gitti gitti. Hah tamam, kovdum aşkım. Sıkıntı yok. Şimdi beni iyi dinle.
Gülüyorsun. Okan mı o?
Dur dur aşkım dur. <laughs>
Gitsin ya.